Bu videoda Erasmus öğrencilerine hitap edeceğim. Ee, Erasmus öğrencileri gelecek arkadaşlar olacaklar illaki. Gelecekler, gelmeyi düşünenler, sınava girmeyi düşünenler, kazanmayı düşünenler. İnşallah başarılı olursunuz, İnşallah gelirsiniz buralara, görürsünüz. Ne yapmanız gerekiyor? Bazı vardığınızda ne yapmanız gerekiyor ondan bahsedeceğim. Erasmus'ta herhangi bir ülkeye. Öncelikle ben İtalya'da kalıyorum. İtalya'ya vardığımda neleri yanlış yaptım, neleri doğru yaptım. Biraz onlardan bahsedeceğim. Kesinlikle İtalya gibi bir ülkeye geliyorsanız en azından belli seviyede İtalyanca bilin. Belli seviye derken şunları bilin. Nasıl trene binebilirim? Nereden binebilirim? Bana yardımcı olun. Bunların İtalyancasını öğrenin. Bunların İtalyancasını öğrenirseniz çok rahat edersiniz İtalya'da. Çünkü çok fazla İtalyanca bilen, pardon İngilizce bilen İtalya'da yok. Bunu kendileri de söylüyorlar. Bu durumdan muzdaripler zaten. Ama yaşlı bir nüfusu olduğundan ötürü de yaş, belli bir yaşı geçmiş insanların İngilizce öğrenmek için de bir hevesi kalmıyor. İnsanın bir hedefe ulaşması için belli bir yaşı geçmemiş olması gerektiğine inanıyorum. Neyse. E, tramvayda, pardon, met, e, trene geldiğimde çok sıkıntı yaşadım. Yaklaşık normalde saat sekizde varmam gereken yere saat on ikide varmıştım. Gece on ikide vardım evime. O yüzden olabildiğince gelmeden önce kazandığınız sınavı, her şeyinizi hazırladınız, vizeye başvurunuzu yaptınız. Olabildiğince o gideceğiniz yerde ufak tefek lokal kelimeleri öğrenmeye, işinize yarayacak kelimeleri öğrenmeye bakın. Zarar gelmez. Zaten buraya geldiğinizde de öğreneceksiniz. Ayrıca buraya geldiniz, bir oturma izni almanız gerekiyor. Oturma iznini de biraz biz geç kaldık. Oturma iznini Erasmus ofisinde yardımcı oluyorlar size. Burada oturma izni için şöyle bir kağıt vardı, göstereyim. Şöyle bir kağıt var İtalya'da. E, bunu P T T'lerden alıyorsunuz, postanelerden. Oturma izni Permanent Richiesta di Relazione Rinnovo del Permesso Carta. E, bunu İtalya'da post ofislerden alabilirsiniz. Bu çok işinize yarayacak. Bunu almanız gerekiyor zaten. Bu vatandaşlık başvurusu. Pardon, vatandaşlık dedim. E, oturma izni başvurusu. Bunu almanız şart. Bunu geç kaldık. Ayrıca buraya geldiğimizde yapmanız gereken ilk şey dersleri kontrol etmek. Çünkü Online Learning Agreement'a göre hareket ediyorlar. Sınavları ona göre yapıyorlar. Ve bazı dersler ikinci döneme alınmıştı geldiğimizde. Ben bunu fark ettim. Bunu düzeltmeniz gerekiyor. Kısa zamanda düzeltin. Kısa zamanda düzeltin ki sıkıntı yaşamayın ileride. Ayrıca geldiniz ev sahibiyle, ev sahibiyle ilk geldik biz. Kontratın biz on iki aylık olduğunu düşünüyoruz. Fakat öyle değilmiş. Kontrat altı aylıkmış. Ocağa kadarmış. Sadece bizi davet mektubunda on iki yıl aylık olarak göstermişler. Şu an ev sahibinin mesela evi satması söz konusu.
Biz ortada da kalabiliriz yani. Tabii ki ortada kalmayız, yine buluruz bir yerler ama olabildiğince tuttuğunuz evin kaç aylık tuttuğunuza, nasıl tuttuğunuza dikkat edin. Ve ben şunu tavsiye ediyorum. Aboneliklerle uğraşmamak adına kiradır, şudur, kiradır, sudur, doğalgazdır. Olabildiğince bunların hepsini içeren daireler tutun. Daire değil, oda tutacaksınız zaten. Yani bunları yapın. Bunları yaparsanız çok iyi olur. Daha detaylı da videolar yapacağım. Aklıma geldikçe videolar çekiyorum zaten. Olabildiğince faydalı olmak için videolar çekiyorum. Aklıma bir şeyler daha gelirse, burada yaşadığım sorunlar gelirse yine sizinle paylaşacağım. Ayrıca bir video çekmiştim. Erasmus'ta neler yapılmalı ilk süreçten. Bu video biraz kalitesiz oldu. İlk videom olduğundan ötürü. Bununla ilgili yeni güzel bir video çekeceğimden emin olabilirsiniz. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini kaldırmak istiyorum. Çünkü ben geldiğimde gerçekten bununla alakalı doğru dürüst bir video yoktu ve çok sorun yaşadım ben buraya geldiğimde. O sorunları benim vatandaşım, benim ülkemin vatandaşı yaşasın istemem. Bu kadar yani video. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz videoları da beğenin arkadaşlar. Bana motive kaynağı oluyor. Bir şey olacağından değil ama motive oluyorum videoları beğendiğinizde. Görüşmek üzere.